Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Bakan Soylu'dan konsoloslukların kapatılmasıyla ilgili çok sert tepki geldi. Değerli takipçilerimiz, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bazı ülkelerin konsolosluklarını kapatmasıyla ilgili Türkiye'ye karşı psikolojik bir harp yürütülüyor. Uluslararası bir operasyonla karşı karşıyayız dedi. Türkiye'den çok sert tepki geçti. Uluslararası operasyonlarla karşı karşıyayız dedi. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanlığı iki bin yirmi iki yılı değerlendirme toplantısında konuştu. Bakan Soylu, güvenlik meselesinin yirmi birinci yüzyılın bir gerçeği olduğuna dikkat çekerek, yıllardır dağlarımızı bir terör yuvası haline getiren akla ve onun taşeron terör örgütüyle hep beraber mücadele ediyoruz. Hayali bir yüz yirmi sekiz milyar dolar kayıp uydurup bunun hesabını soracağını iddia edenler keşke cesur olsalar da ortaklarından terörün gerçek maliyetinin hesabını sorabilseler diye konuştu. Son günlerde bazı büyükelçiliklerin ve konsoloslukların Türkiye'de geçici süreyle güvenlik nedeniyle kapatılmasına ilişkin konuşan Soylu, bu ülkede büyükelçiler ve Türkiye deklarasyon yayınlamışlardır. Sebebi ise Türkiye içerisindeki hukuka ayar vermek ve Türkiye'yi istikrarsız hale getirmek. İstiklal Caddesi saldırısı, Hatay'daki polis evine yapılan saldırı iki bin yirmi ikide büyükelçilerin altına imza attığı bildiriden farklı değildir, aynısıdır. İçlerinde kalmış büyük bir planın parçasıdır. Türkiye'ye karşı yapmış oldukları deklarasyonda hangi büyükelçi bu deklarasyonun imzalanmasına salık vermişse, Türkiye'de yaklaşık üç dört gündür bir D A E S H hadisesi üzerinden büyükelçiliklerin bazı ibadet alanlarının tehlikede olduğunu ortaya koyarak bir kurumumuza ilettiği istihbaratı bir notla diğer büyükelçilere biz kapatıyoruz siz de kapatın telkininde bulunarak altmış milyon turist hedefimizi koyduğumuz bir günde elli bir milyon turistin geldiğini, kırk altı milyon dolar turizm geliri elde ettiğimizi açıkladığımız bir günde Türkiye'de yeni bir psikolojik harp başlatmanın eşiğinde olmuşlardır dedi.